İyi akşamlar arkadaşlar. Belediye Meclisimiz 5393 sayılı yasanın 20. maddesi uyarınca 2024 Mart ayı olağan toplantılarından ikincisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aysun Çiloğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk, Gürsel Solak, Kemal Pektaş, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gülcan Ayışığı, Tamer Ermut, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Oğuz Kağan Kutlar, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Erkan Bayer, Tunay Kantürel, Metin Atlı, Burak Yalçın, Bayram Gümüştekin, Zeynep Gündüz, Sedat Demir, Ömer Aydın, Hasan Tavukçu. Çoğunluğumuz var.
Teşekkürler. Evet, çoğunluğumuz var. Buyurun Bey.
Komisyon başkanlarından oluşan komisyon raporu. 2024 yılı Mart ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 09.02.2024 tarih ve 118433 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı belediyemize müracaat ederek Lüleburgaz Belediyesi Ticari Taksi ve Durakları Yönetmeliği'nin 10A maddesine değişiklik yapılması talebi komisyonumuzca incelenmiş olup, Lüleburgaz Belediyesi Ticari Taksi ve Durakları Yönetmeliği'nin 10A yer alan taksi duraklarının hakkını devir etmek ve devir almak isteyenlerin karşılıklı dilekçeleriyle belediyemize müracaatları gereklidir. Taşımacılık hakkını devir alacak gerçek kişi Lüleburgaz ilçe sınırları içerisinde en son 2 yıl ikamet ettiğini belgeleyecek ikametgahı, tüzel kişi Lüleburgaz ilçe sınırları içerisinde en az 6 aydır faaliyet gösterildiğine ilişkin vergi dairesinden alınan mükellefiyet kaydını dilekçe ekine sunması gereklidir. Durak hak sahiplerinin haklarını devredilmeleri için devirleri durak karar defterlerini işlemeleri gereklidir ifadesinin, taksi duraklarının hakkını devretmek ve devir almak isteyen gerçek kişilerin karşılıklı dilekçeleriyle belediyemize müracaatları gereklidir.
Taşımacılık hakkını devir alacak gerçek kişi Kırklareli il sınırları içerisinde son bir yıldır kesintisiz ikamet ettiğini belgeleyecek ikametgahı dilekçe ekinde sunması gereklidir. Tüzel kişilere devir yapılamaz. Yönetmelik değişikliğinden önce tüzel kişilere de yapılan devirler müktesep hak olarak korunur ancak bu tüzel kişilerin başka bir tüzel kişiye devir yapmasına müsaade edilmez. Durak hak sahiplerinin haklarını devredebilmeleri için devirleri durak karar defterinin işletmeleri ve talep dilekçesinin ekine sunması gereklidir şeklinde değiştirilmesinin, Lüleburgaz Belediyesi Ticari Taksi ve Durak Yönetmeliği'nin 3. maddesinde yer alan durak hak sahibi ifadesinde yer alan veya tüzel kişi ifadesinin 8A3'te yer alan tüzel kişiler için ticari sicil gazete örneği ve imza sirküleri ifadesinin 9B yer alan kişi tüzel ifadesinin 10B yer alan gerçek ya da tüzel ifadesinin 10D yer alan gerçek veya tüzel ifadesinin yönetmelik metninden çıkarılmasının uygun olacağı kanaatine toplantıya katılanların oy çokluğu ile karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünüzü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Buyurun hocam.
Komisyon başkanlarından oluşan komisyon raporu. 2024 yılı Mart ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 9.2.2024 tarih ve 118435 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilci Esnaf Odası Başkanlığı belediyemize müracaat ederek Lüleburgaz Belediyesi Servis Araçları Yönetmeliği'nin 12. D maddesindeki değişiklik yapılması talebi komisyonumuzca incelenmiş olup Lüleburgaz Belediyesi Servis Araçları Yönetmeliği'nin 12 D maddesinde yer alan 2 ve 3 numaralı servis taşımacılığı çalışma izin belgelerini alacak araçların TÜVTÜRK muayenesi sonucunda araç ruhsatında kullanım amacının ticari, personel servisi veya yolcu nakli olarak kayıtlı olması zorunludur ifadesinin 2 ve 3 numaralı servis taşımacılığı çalışma izin belgelerini alacak araçların TÜVTÜRK muayenesi sonucunda araç ruhsatında kullanım amacının personel servisi, ticari veya okul servisi ticari olarak kayıtlı olması zorunludur şeklinde değiştirilmesinin uygun olacağı kanaatine toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Komisyon başkanlarından oluşan komisyon raporu. 2024 yılı Mart ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 09.02.2024 tarih ve 118.428 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı belediyemize müracaat ederek Lüleburgaz Belediyesi Şehir İçi Toplu Taşıma Araçları Yönetmeliği'nin 8A ve 12E maddelerine değişiklik yapılması talebi komisyonumuzca incelenmiş olup Lüleburgaz Belediyesi Şehir İçi Toplu Taşıma Araçları Yönetmeliği'nin 8A maddesinde yer alan toplu taşımacılık hakkını devir etmek veya ve devir almak isteyenlerin karşılıklı dilekçeleriyle belediyemize müracaatları gereklidir. Taşımacılık hakkını devir alacak ki gerçek kişi Lüleburgaz ilçe sınırları içerisinde en son 2 yıl ikamet ettiğini belgeleyecek ikametgahı, tüzel kişi Lüleburgaz ilçe sınırları içerisinde en az 6 aydır faaliyet gösterildiğine dair ilişkin vergi dairesinden alınan mükellefiyet kaydını dilekçe ekinde sunması gereklidir. Toplu taşıma hakkını devir alan kişi kooperatife veya taşıma şirketine ortak olmak zorundadır. Bireysel taşımacılık yapılamaz. Taşımacılık hakkını devir ettikleri kooperatif hissesi veya şirket hissesine ait devir sözleşmesi fotokopisini de dilekçe ekine eklemek zorundadır ifadesinin. Toplu taşımacılık hakkını devir etmek ve devir almak isteyen gerçek kişilerin karşılıklı dilekçeleriyle belediyemize müracaatları gereklidir. Taşımacılık hakkını devralacak gerçek kişi, Kırklareli il sınırları içerisinde son bir yıl kesintisiz ikamet ettiğini belgeleyecek ikametgahı dilekçe ekini sunması gereklidir. Tüzel kişilere devir yapılamaz. Yönetmelik değişikliğinden önce tüzel kişilere yapılan devirler müktesep hak olarak korunur. Ancak bu tüzel kişilerin başka bir tüzel kişiye devir yapmasına müsaade edilmez. Toplu taşıma hakkını devir alan gerçek kişi taşıma kooperatife veya taşıma şirketine ortak olmak zorundadır. Bireysel taşımacılık yapamaz. Taşımacılık hakkını devir ettikleri, aldıkları kooperatif hissesi veya şirket hissesine ait devir sözleşmesi fotokopisini de dilekçe ekine eklemek zorundadır. Hak sahibi toplu taşımacılık hakkını, taşımacılık hakkı elinde bulunduran kooperatife veya şirkete devir etmek isterse kooperatif veya şirket taşımacılık hakkını devir alabilir. Ancak taşımacılık hakkını elinde bulunduran kooperatif veya şirket toplu taşımada kullanılan araç sayısının %10'u kadar devir alabilir şeklinde. Lüleburgaz Belediyesi Şehir İçi Toplu Taşıma Araçları Yönetmeliği'nin 12'ye maddesinde yer alan araçların 5378 sayılı engelliler hakkında kanun hükümlerine uygun engelli biniş rampalarına sahip olmaları gerekmektedir. 16 yaşından büyük araçlara çalışma izin belgesi düzenlenmez. Araç ile birlikte yapılan devirlerde 16 yaş uygulamaya devam edilir. Hatta çalışan aracın değiştirilmesi durumunda yeni alınacak araç model olarak 8 yaşından büyük olmaz. Araçların sürücü koltuğu hariç 9 ile 16 oturma kapasitesi olması zorunludur ifadesinde herhangi bir değişiklik yapılmasına gerek olmadığına şeklinde Lüleburgaz Belediyesi Şehir İçi Toplu Taşıma Araçları Yönetmeliği'nin 3. maddesinde yer alan hak sahibi tanımındaki veya tüzel kişi ifadesinin 6A3'te yer alan tüzel kişiler için ticari sicil gazetesi örneği ve imza sürküleri ifadesinin 6A4'te yer alan tüzel kişiler için son 3 ay içinde alınmış Lüleburgaz ilçe sınırları içinde vergi dairesinden alınan mükellefiyet kaydı ifadesinin 6A8'de yer alan ve tüzel kişilerin sahip ve ortakları için ifadesinin 7. maddenin 3. fıkrasında yer alan kişi tüzel ifadesinin 8B maddesinde yer alan gerçek veya ya da tüzel ifadesinin 8D maddesinde yer alan gerçek veya tüzel ifadesinin 8F maddesinde yer alan gerçek veya tüzel ile gerçek veya tüzel ifadelerinin yönetmelik metninden çıkartılmasının uygun olacağı kanaatine toplantıya katılanların oy çokluğu ile karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu 2024 yılı Mart ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 9.2.2024 tarih ve 118.413 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı belediyemize müracaat ederek girdi maliyetlerde meydana gelen artışlar nedeniyle taksi ve şehir içi toplu taşımacı esnafı tarafından uygulanan ücret tarifesinin yeniden belirlenmesini talep etmiş olup, 5393 sayılı Belediye Kanunu 15. maddesinin P fıkrası ve Lüleburgaz Belediyesi Taksi ve Durakları Yönetmeliği'nin 19. maddesi kapsamında talep incelenmiş olup, taksi ve şehir içi toplu taşıma araçlarına uygulanacak fiyat tarifelerinin tekrar talep edilmesi halinde daha sonra görüşülmek üzere reddinin uygun olacağı kanaatine toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, reddedenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Komisyon başkanlarından oluşan komisyon raporu. 2024 yılı Mart ayı meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 12.02.2024 tarih ve 118.828 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. SS 105 Nolu Lüleburgaz Kent İçi Yolcu Erişimi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi belediyemize müracaat ederek 2023-110 sayılı Belediye Meclis Kararına istinaden şehir içi toplu taşıma araçlarında elektronik bilet uygulanmasına geçtiklerini, elektronik kartların sivil ve öğrenci olarak satılmakta olduğunu, öğrencilerin öğrenci belgesi ve bir adet fotoğraf olarak kişiselleştirilmiş öğrenci kartlarını kendilerine verildiğini, öğrenci kartlarının her yıl vize yapılması gerektiğini ve öğrenciliğin devam edip etmediğini ile ilgili vize işlemi için her yıl öğrencilerden öğrenci belgesi istemek zorunda olacaklarını, kırtasiyeciliği azaltmak ve öğrencilerin elektronik kart vize işlemlerini kolaylaştırmak amacıyla ülkemizde elektronik bilet kullanımı yapıldığı birçok ilde yapıldığı gibi Belediye Başkanımızca Yüksek Öğretim Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında protokol imzalanmasını ve öğrencilerin sistem üzerinden sorgu yapılmasını ve kooperatifle de protokol yapılarak öğrenci bilgilerinin taraflarıyla da paylaşılması talebi komisyonunca incelenmiş olup, öğrenci bilgilerinin elektronik ortamda sorgulanabilmesi ve kırtasiyeciliği azaltarak hizmetten yararlanan öğrencilerimizin işlemlerini kolaylaştırmak amacıyla Belediye Başkanlığımız ile Yüksek Öğretim Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında protokol imzalanması konusunda Belediye Başkanı Doktor Murat Geren'le yetki verilmesi ve protokol kapsamında elde edilecek verilerin Belediye Başkanlığımız ile SS 105 nolu Lüleburgaz Kent İçi Yolcu Erişimi Motorcu Taşıyıcılar Kooperatifi arasında imzalanacak protokol kapsamında kişiselleştirilmiş öğrenci kart satışı ve vizeleme işlemlerinde kullanılması amacıyla paylaşılmasının uygun olacağı kanaatine toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Plan ve Bütçe Komisyonu ve Sosyal Hizmetler Komisyonu raporu. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün 22.2.2024 tarih ve 120.752 sayılı başarılı sporcu ödüllendirilmesi konulu yazısı, Belediye Meclisi'nin 1.3.2024 tarih toplantısında komisyonlarımıza havale edilmiş olup, komisyonlarımızın 5.3.2024 tarihinde gerçekleştirdiği toplantıda 15.2.2024 tarih ve 119.546 sayılı dilekçeyle belediyemize başvuran Tuğçe Özev'in kızı Esma Nur Özcan'ın 13-14 Haziran 2023 tarihlerinde Türkiye Judo Federasyonu ve Okul Sporları Daire Başkanlığı tarafından Uşak'ta düzenlenen Okul Sporları Küçükler Türkiye Birinciliğinde Kadınlar 57 kilogram kategorisinde Türkiye üçüncüsü olduğunu belirterek ödüllendirilmesini talep etmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 14'e B maddesi gerektiğinde sporu teşvik etmek amacıyla gençlere spor malzemesi verir, amatör spor kulüplerine ayni ve nakdi yardım yapar ve gerekli desteği sağlar, her türlü amatör spor karşılaşmaları düzenler, yurt içi ve yurt dışı müsabakalarda üstün başarı gösteren veya derece alan öğrencilere, sporculara, teknik yöneticilere ve antrenörlere belediye meclisi kararıyla ödül verilebilir hükümlerini içermektedir. Konuya ilişkin yapılan değerlendirmede 15.2.2024 tarih ve 119.546 sayılı dilekçe ile belediyemize başvuran Tuğçe Özev'in kızı Esma Nur Özcan'ın 13-14 Haziran 2023 tarihinde Türkiye Judo Federasyonu ve Okul Sporları Daire Başkanlığı tarafından Uşak'ta düzenlenen Okul Sporları Küçükler Türkiye Birinciliğinde Kadınlar 57 kilogram kategorisinde Türkiye üçüncüsü olduğu doğrulanmış olup Esma Nur Özcan adına 6.000 TL ödül verilmesi uygun görülmüştür. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi. Gündem dışı konuşmak isteyen arkadaşlarımız var. Her birine kısa süreli zaman vermek istiyorum. Ömer Bey buyurun, öncelikle sizden başlayalım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, çok kıymetli Lüleburgazlı hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularım ile hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. 2019 yılı yerel seçim sonuçları ilanı ile başlayan meclis üyeliği görevimiz bugün gerçekleştirdiğimiz son toplantı ile tamamlanmaktadır. Lüleburgazlı hemşehrilerimiz verdikleri oylar ile 2019-2024 dönemi belediye meclisinde muhalefet görevini bizlere yüklemiştir. Bizlere güvenmiş ve umut bağlamış vatandaşlarımız için çalıştık, çabaladık ve gayret ettik. Vatandaşlarımızın talep ve sıkıntılarını kimi zaman çözdük, kimi zaman imkansızlıklar sebebiyle yerine getirememiş olabiliriz. Ancak şunu bilmelerini isterim ki elimizi taşın altına koyduk. Sorumluluklarımızı unutmadık, sırt dönmedik, üstten bakmadık.
Özümüzün bir olduğunu, gönlümüzün geniş olduğunu, sözümüzün senet olduğunu her duruşumuzda gösterdik. 31 Mart 2019'da aldığımız emanete gölge düşürmemek, leke sürdürmemek için çaba gösterdik. Bu meclis çatısı altında her daim doğruya doğru, yanlışa yanlış dedik. Korkmadan, çekinmeden, sinsi planlara girmeden, egoların boyunduruğuna kapılmadan 5 yıllık görevimizi tamamladık. Baki kalan gök kubbede hoş bir sadaymış. Biz de hoş bir seda bırakabildiysek ne mutlu bizlere. Kıymetli Lüleburgazlı hemşerilerim, daha adil paylaşım, daha üretken bir yönetim için, daha fazla yatırım, daha fazla istihdam için, daha huzurlu, daha temiz, daha yaşanabilir bir kent için yine kürsülerde, yine sokaklarda, yine meydanlarda olacağız. Derdimiz Lüleburgaz'dır, aklımız, fikrimiz ve gönlümüz Lüleburgaz'dadır. Değerli meclis üyeleri, meclis çatısı altında zaman zaman siyasetin doğası gereği tansiyon yükselmiş olsa da genel olarak farklı siyasi görüşlerin bir arada olduğu demokratik olgunluk ve nezaket içerisinde çalışmalar yürüttüğümüz bir dönem geçirdik. Her birimiz inanıyorum ki Lüleburgaz için, Lüleburgaz'ın değişim ve gelişimi için gayret gösterdik. 5 yıllık süre içerisinde bir hatamız olduysa, sürçülisan ettiysek başta Lüleburgaz hemşehrilerimiz olmak üzere haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Benden yana haklarım helal olsun. Hepimizin bildiği gibi seçim çalışmaları devam etmektedir. Seçim çalışmalarının Lüleburgaz'a yakışır bir asalet ve centilmenlik içerisinde siyasi rekabetin sürmesini temenni ediyorum ve tüm siyasi partilere bu süreçte başarılar diliyorum. Lüleburgazlı hemşerilerimizin 5 yıllık gelecekleri için en doğru kararı verecekleri yönünde de inancım tamdır. Son olarak 5 yıllık meclis üyeliği görevimizde Lüleburgaz Belediyesi'nin tüm müdürleri, müdürlük çalışanları ve Lüleburgaz'ın tüm personellerine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle çok sağ olun.
Teşekkürler Ömer Bey. Çok sağ olun. Evet Ertan Bey, siz de konuşmak istemişsiniz. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, 10 Mayıs 2002'den beri Lüleburgaz'da gazetecilik yapıyorum. Bütün Lüleburgaz'ın %50'sini tanıyorum, %70'i de beni tanır. 20 Mart 2020 tarihinde Fuat Baldırlı arkadaşımızın istifa etmesiyle göreve geldim. Buradaki amacımız Belediye Başkanımız Sayın Murat Gerenli'ye yardımcı olmaktı. Yaptığımız görevler neticesinde bazen arkadaşlarımızla, yöneticimizle fikir ayrılıklarımız oldu. Ama nihayetinde Lüleburgaz için çalıştık. Bu süreç içerisinde görevimiz bu toplantıyla birlikte 31 Mart'ta sona eriyor. Benim gibi görevi sona erecek olan arkadaşlara bundan sonraki yaşantılarında başarılar diliyorum. Yeni göreve gelecek olan arkadaşlarımıza, devam edecek arkadaşlarımıza da iyi çalışmalar diliyorum. Lüleburgaz için iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkürler Ertan Bey. Deniz Hanım, siz de bir söz istemiştiniz. Buyurun efendim.
Değerli Lüleburgaz Belediye Meclisi, Lüleburgaz halkının bizlere verdiği görevi layıkıyla yapmanın gururunu yaşıyoruz. Görev süremizin son meclis toplantısında bundan sonra görev almayacak kadın meclis üyesi arkadaşlarımın da adına başkanıma, tüm meclis üyesi arkadaşlarıma, müdürlerimize ve onların nezdinde belediyemizde görev alan çalışma arkadaşlarına teşekkür ederiz. Önümüzdeki dönem göreve gelecek arkadaşlarımıza halkın ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda ayrım yapmaksızın, araştırarak ve sorgulayarak saygı, sevgi ve hoşgörü çerçevesinde çalışmalarında başarılar dileriz. Daha güzel bir Lüleburgaz için sevgiyle kalın.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, biraz duygusal oldu ama artık bu son meclisimiz gerçekten. Gündemimiz de bitti. Artık dönemimizi de sona erdirdik. 31 Mart 2019 tarihinde yapılan mali idareler seçimleri sonuyla Lüleburgaz halkının çok değerli oylarıyla seçildik sevgili belediye meclis üyelerimiz ve bugüne kadar 121 adet oturum gerçekleştirdik. Bu akşamki alınan kararlarla birlikte 610 adet karar aldık. Bu dönemde bizlerle birlikte göreve başlayan ve maalesef vefat nedeniyle kaybettiğimiz değerli üyemiz, çeşitli sebeplerle meclis üyeliği görevinden istifa eden arkadaşlarımız da olmak üzere, yaşanabilir bir Lüleburgaz için aklın ve bilimin rehberliğinde çevreye, altyapıya, kültüre, sanata, en önemlisi Lüleburgaz halkına yapılan yatırımlarda katkı sunan, kararların alınması aşamasında verdiğiniz destekler için destek veren tüm meclislerime teker teker teşekkür ederim. Lüleburgaz için 5 yıl görev yaptık, çalıştık. Bu dönemde görevi sona erecek arkadaşları için tekrar hayatlarımızda başarılar diliyorum. Ve bundan sonra göreve talip olan arkadaşlara da seçimlerde başarılar diliyorum. Lüleburgaz'da önce sevgiyi yaşatacağız, demokrasi ve hoşgörüyü yaşatacağız ve bu seçim sürecinin Lüleburgaz'da demokrasi ve hoşgörü ortamında Lüleburgaz'a yakışan bir şekilde geçmesini temenni ediyor ve önümüzdeki dönemde Lüleburgaz'ın önünün açılması için herkesi sandığa davet ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Evet.